Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz değerli takipçilerimizi sorarsanız biz iyiyiz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi soframızı serdik. Burada güvecimiz var. Burada sosunun şeyleri var. Salça, biber salçası, domates salçası. Görünüyor mu kızım bura?
Hmm.
Domates salçası, e, kimyon, karabiber, yağ koydum arkadaşlar. Biraz da su koydum. Karıştırırken sosu güzel olsun diye. Şurada etimiz var. Burada normal su var. Burada da yine su var. Yeşil biber, domates, sarımsak var. Burada soğan var. Burada da patates var. Bugün e, Rümeysa okuldayken aradı arkadaşlar. Anne ne yapacaksın dedi. Ben dedim belki bilmiyorum dedim. Daha belli değil. Belki tava yaparım dedim. O da oley dedi. Dedi yanına da o zaman dedi pilav pişiririz dedi. Cacık yaparız dedi. Ben de tamam dedim. Kapattı telefonunu, arkadaşından aramış.
Ama şöyle oldu. İlk Mevha aradı.
Hı.
Sonra Azra dedi ki ben de arayayım dedi. Ben verin ben de arayayım o zaman. Herkes aradı yani.
Üç, üç kişi mi aradı yani?
Hı.
He.
İkbal'le Tuğba da vardı, onlar aramadı.
He, onu da işte aradı, konuştuk dedi böyle böyle. Ben de tamam dedim. Rümeysa zaten tavayı seviyor. O tepside yap dedi de. Et, tavuk yoktu. Dolaba baktım, karıştırdım, tavuk yoktu. Bu et varmış. O da ne zamandan kalıksa bilmiyorum. Poşetin içinde bir baktım bir şey gözüküyor. Bir baktım et. Benim dolap hazine ya, kurcaladıkça bir şeyler çıkıyor. Öyle diyorlar. Sen kurcaladıkça bir şey çıkıyor dolaptan diyorlar. Baktım bu vardı. Onun için ben de dedim bari şey yapayım. Ne anladı? Böyle yapayım. Karıştıracağım leğende. Sonra da güvece koyacağız. Götürüp fırında pişireceğiz. Patatesler de hep şey ya. Yaralı, çürük, çarık şeyleri var. Bir de pahalı öyle olmasına rağmen. Bir düşmedi şu patates, düşseydi. Fazla da almak istemiyorum. Düşer de aldığıma pişman olurum diye. Bittikçe hani iki kilo üç kilo pazardan alıyor. üç kilosu zaten yirmi lira. üç kilo alıyor. Artık yanımıza market geldi. Pazardan alana kadar oradan alırız ha. Uygun olursa. Geçen bir markette, pazara yakın bir market var. Ceyhan'da oturanlar biliyor. Arkadaş dedi ki ne? Orada dedi patates dedi indirimdeymiş dedi. Gel gide kalak dedi. Pazara gitmişken oraya da gide kalak dedi. Perşembe günüydü. Gittik neyse vardık. Patates altı lira. Patates şöyle dıştan bakınca güzel ama inanın patatesin hiç lezzeti yoktu, tadı yoktu yani. Sanki böyle cips patatesi olur ya, aynı onun gibi.
İyi bakın. Birbirinize yardımcı olun.
Aynen.
Rümeysa'nın arkadaşı aradı arkadaşlar o sırada. Mecbur o konuşana kadar ben de patatesleri soydum. Şimdi soğana geçtim. Oh. Burnumun içi yara yara öldüm böyle. <coughs> Boğazım kuruyor arkadaşlar. Gıcıklanma yapıyor kuruyunca da. Bazen nefesim tıkanıveriyor. Şey yapamıyorum. Ee, şeyi tam bitiremiyorum. Cümleyi tam bitiremiyorum.
Ay bura ne kadar karanlık.
Hı?
Bura ne kadar karanlık lan.
Şu şey yapıldı ya ondan dolayı. Aç bakayım kedi içeriye gireceğim. Yakında var mı kedi?
Göremiyorum. Yok.
Dur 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 hele aç.
Yüzüne nur indi anne.
Kedi içeriye giriyordu arkadaşlar. Eşim tel taktı buraya. Tel de küçük, şey kapı da küçük, ince uzun yani. Geçerken falan iyi de bir şey çıkartırken de zor olur da kenarı açıklık. Sen tut oradan zıpla içeriye gir. Çocukların yatağının üstüne çıkmış. Şimdi o çamaşırlar vardı orada da katlanmış hepsi. Onlar hepsini geri şey yapacağım. Durulatma yaptıracağım mecbur. Ne yapayım? Hamile kılı dökülüyor her yere. Eşim sabah bile boğazının altını böyle şey yaptı, kaşıdı, boynunu şey yaptı. Hep kılları döküldü böyle. Şu soğan, taze soğan ilk çıktığında beş liraydı. Sonradan sonradan ucuzladı. Ya öyle ucuzlamış oldu yani. üç liraya düştü de ucuzlamış oldu. Kah kapıya tırmanıyor, kah pencereye tırmanıyor. Şurada tel vardı, telin telden içeriye girmiş, teli yırtmış, içeriye girmiş, orayı diktim gündüz. Mustafa dedi ondan mı uğraşıyordun dedi. Ben de he dedim. Diktim orayı. Oradan giremiyor. Şimdi Allah'tan pencere, Rümeysa'nın yattığı yerde pencere, oranın teli zaten paramparça. Eğer orası açık olsa oradan durmadan girer.
Bir tane daha soyayım yeter değil mi? Su da taşacak zaten. Ama bunu sen karıştıramam. Bu biber acı. Neyse ben tek elim.
Eldiven.
He?
Eldiven var mı?
Ha. Eldiven yok. Neyse sen boş ver, ben karıştırırım.
Elim yanacaksa hiç ellemeyeyim yoksa.
Ödev yapamam bu sefer de. Zırlar durur. Elim yandı, elim yandı. En iyisi ellettirmemek. Ben tek elimle gene karıştırmaya çalışırım onu. Benim de şu tırnağımın kenarının etleri kakıyor arkadaşlar. O da bir yere takıldı mı ben de huylanıyorum. Tuttum ben de koparttım. Koparınca biraz etini fazladan koparttım. Derin koptu yani. Onun için dedim Rümeysa sen karıştırır mı dedim. Bilmem becerebilir miyim dedi. Benden beceredersin bir şey olmaz dedim. Tamam dedi. Ama şimdi aklıma geldi biber acı. Rümeysa'nın eli yanar. Ondan sonra zırlar durur. Elimi yaktım. En iyisi hiç ellettirmemek. Köyde arkadaşlar bir sene senenin birinde Rümeysa ufak o zaman. Köyde biber, annem biber aldı. Salçalık biber. Ben de oradayım. Abdullah ufak. Rümeysa da böyle kaç yaşındaydım? Böyle beş altı yaşında var mıydı? beş altı yaşında bir şey. Biber acı biber. Benim ellerim yanıyor, dayanamıyorum. Annem eline vazelin sürdü, eldiven giydi. Ben de eldiven giydim ama yine de eldivenden geçti acısı.
Rümeysa dedim kızım elleme bak acı. Yok inat etti ille ben de temizleyeceğim. Sonra tuttu bu elleri yanmaya başladı mı? Onda gitmiş elini tutmuş gözüne vurmuş mu? Gözü Allah'ım yüzü yanıyor, gözü yanıyor, ağlıyor, gözler kapalı. Artık nasıl edeyim, nasıl edeyim, yok eline bal sürdük, yüzüne bal sürdük. Balı sürdüm öyle gölgeye biraz uzattım ya, yani yat dedim şurada dedim, uzan dedim. Uzandı böyle sırt üstü. Ondan sonra o oldu. <laughs> Rümeysa artık bir şey yapacağım diye inat etmiyor. <laughs> O ona ders oldu yani. <laughs> Ders oldu mu Rümeysa? O, o gün ben de sabaha kadar elimin yangınından yatamadım. Böyle annemin şeyi vardı, alüminyum tencereler var. O tencereyi su doldurdum, yanıma getirdim. Sabaha kadar elim içinde öyle. Uyuduğum zaman elimi çıkardırmışım. Ee, geri yanmaya başlıyordu. Geri elimi suyun içine sokuyordum. İnanın böyle var ya o acı hiç beri benzer bir şey değildi ya. Çok farklı bir şeydi. Bunlar kabuğuyla doğruyor.
He. Dörde böl öyle. Uykum geldi.
Uyuma ha Rümeysa. Uyuyorsun ondan sonra gece yatmıyor.
Gece daha iyi oluyor benim için. Sınava çalışıyorum ya.
Ama şey yapıyorsun ne onun adı? Sabah erken kalkıyor. Zor oluyor. Uykun alamıyor. Gündüzün uykusuyla gecenin uykusu hiçbir zaman bir olmuyor. Dün uyuyacaktı, azıcık uyudu. Mahsus kaldırdım. Hadi gel markete gidelim dedim uykusu kaçsın diye. Geldi. Beyni de bir şey almadı zaten marketten de. Sevmedin herhalde.
Bilmiyorum, sıkıcıydı biraz. Ama büyük bayağı.
Hmm. Mağaza büyük ya. Ondan dolayı. Gül Hanım'ın oğlu kız kaçırmış.
Aa.
Dün de yorumda yazmış. Ee, biri, biri yorum yazmış. Demiş ki ne Gül Hanım neredesin hani e, görünmüyor yorumlarda. O demiş ki ne Mert anca uyuyunca demiş elimden alabiliyorum. Bir de demiş büyük oğlum demiş kız kaçırdı demiş. Onun için demiş müsait olamıyorum demiş. Sabah gördüm ben de.
İyi, hayırlı olsun.
Ee, Allah utandırmasın.
Amin. De kızın ailesi.
İşte o da zor.
Hmm.
Bizim tarlaya giderken vardı arkadaşlar bir tane. Kızın ismi Fatma, oğlanın ismi Şahin. Onlar da kaçmışlar. İstemiş oğlan, gitmiş iki üç kere istemiş. Vermemişler. Onlarda bir de başlık parası varmış. Yine de kaçtığı halde artık yani iki üç kere isteyince yok deyince oğlan demiş kaçar mı benden demiş. Kız da demiş kaçarım demiş. Ben dedim çok mu sevdin demiş, çok sevdim abla diyor. Ondan sonra neyse dedim. Hatta dedim ki Şahin dedim bu kızı dedim ne diyerek kandırdın da kaçırdın dedim. <laughs> Ben onu kaçırmadım, o beni <laughs> kaçırdı diyor. Ve on bir ay olmuş işte. O, on ay mı? on bir ay olmuş. Onlar kaçalı. Yine de vermişler yani başlık parasını yine de vermişler. yirmi milyar başlık parası vermişler.
Başlık parası mı kaldı ya? Bir de insanlar mal gibi satıyorlar.
Kızım doğum şeyi öyle. O gün abin de öyle dedi. Dedi başlık parası nedir dedi. Mal mı da dedi kızını dedi satıyorsun dedi. Ama şöyle bir şey varmış. Ben öyle duydum. O başlık parasıyla kıza eşya alınıyormuş.
Kız isteyebilir, şunu şunu istiyorum al diye.
Ya o işte onlar da öyle şey yapıyor.
O şekilde yine alırlar.
Demek ki almıyorlar, o başlık parasını veriyorlar demek ki. Bu başlık parası da eskiden beri var. Hiç e, doğunun adeti hiç değişmedi. Aynı devam ediyor. Hı. Evet arkadaşlar, şimdi şimdi patates, soğan, e, sarımsak, domates, yeşil biber doğradım arkadaşlar. İçine tuz, karabiber, e, yaprak biber, kimyon attım. Yağ koydum. Azıcık domates salçası, azıcık biber salçası. Tabi bu etler iri. Artık ben bunları nasıl koyduysam dolaba. Koca koca. İnşallah pişirir içinde. Heh. Şöyle yakından getir kızım.
Elin yanar.
Yansın şu olmaz. Seninki yanmasın da benimki yansın. Benimki yara olduğu için suya tutunca geçiyor ama seninki elin komple yanacak. Vır vırına dinleyemem seni. He, cacığı yaparsın, pilavı pişirirsin.
Ay.
Tam pilavı ben pişiririm, sen cacığı yap.
Tamam. Ne güzel anlaşıyoruz değil mi anne?
Ee. Aa, bana az bir su getirmen lazım. Şu kapla. Ya da şu kapla. Şöyle alta koyayım arkadaşlar. Şu etleri de alta dizeyim. Şu kemikleri şuraya koyayım. Kemik de var içinde de. Kaburga eti bunu, bunu nereden? Bunu herhalde yahnilik koymuşum ben. Onu da unutmuşum öyle. Ya baksana kemiklerin yahnilik koymuşum ben bunu yüzde yüz. Onu da unutmuşum.
Olabilir.
Bak kemikleri koymuşum böyle. Kaburganın eti ne güzel oluyor.
Kemikleri niye koyuyorsun?
Hı? E, olsun kızım, lezzeti girer kemiğin şeyini. Aa, yandı.
Yanında değil mi?
Şimdi yandı.
Direkt onu boşalt dök.
Şöyle iyice bir karıştırayım.
Karıştırma, yanar öyle.
Neyse şu soğanları da doğrayayım, atayım içine.
Yok yok.
Soyayım da atayım onları da kızım. Tüm tüm öyle şöyle koyayım şuraya. İyi olur soğan. Arkadaşlar tabaktaki geri kalan soğanı da doğradım. Şunu da şöyle üstüne dökeyim. Bu temiz değil mi?
Hmm.
Hı. Suyu iyi arkadaşlar. Bu şeyde pişecek. Ben bunu götüreyim arkadaşlar. Pişirttireyim. Geleyim.